Bilmiyorum da gençler yok.
Muhtar. Çok hoş değil mi ha? Vallahi. Valla bu yana.
Evet, öncelikle belediye başkanımız Mehmet Kuş Bey'e, burada emeği geçen ekibine, müteahhite, burada çaba gösteren herkese başta olmak üzere mahallem adına hepsine çok çok teşekkür ederim, şükranlarımı sunuyorum. Parkımızda başkanımız zaten demişti, bir önce bitireceğiz, oruçtan sonra oturacağız demişti. İnşallah öyle görünüyor. Çünkü şelale nedir diye baktık. Maalesef inşallah o da olmuştur. O da hemen hemen bitmek üzere. Zaten yollarımıza başlandı. Burada taşlar, onlar da döşeme başlandı. İnşallah en kısa sürede bunu mahallemize kazandıracağımıza inanıyorum. Ve Başkan Kuş'a çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.